Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Dünden beri pek çok soru alıyorum. Benim gibi pek çok gazeteci arkadaşım da bu soruları alıyor. Devlet Bahçeli ne demek istedi? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin dün İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu konusunda yaptığı çıkış siyaset dünyasında epey yankılandı. Yani şey gibi, son zamanlarda Bahçeli'den bu tür şaşırtıcı açıklamaları, ters köşeye insanları yatıran açıklamaları biliyoruz. Yani en büyüğü bunların işte Öcalan açılımı. P K K lideri Öcalan'a yaptığı ve Öcalan'ın da ona karşılık olarak örgütüne işte silahları bırakın, kendinizi feshedin filan dediği açıklama. Bu arada o konuda bir çok kısa bir şey vereceğim, bilgi vereceğim. Cemil Bayık, P K K'nın şeflerinden, Kandil'de kurucularından, yani Abdullah Öcalan'la beraber bin dokuz yüz yetmiş sekizde örgütü kuran kişilerden. Kendisi B B C'nin Farsça servisine, İran'a yayın, yayın yapan servisine bir mülakat veriyor. Orada diyor ki bizimle devlet arasında bir temas yok. İnsanın aklına takılıyor o zaman, hani DEM Parti ne yapıyor filan diye, bir temas yok demiş. Yani biz Türkiye'ye öyle dönemeyiz, bizi tutuklarlar, biz bunu istemeyiz. Hani bir bizim koşulumuz da demiş Öcalan'ın özgür hareket etmesi, serbest hareket etmesi, böyle şifreli konuşmalar var. Fakat bunu ben size bir bilgi olarak şimdi vermek istedim. Konumuza dönelim. Yani tıpkı Öcalan açılımı gibi şeyin de işte Bahçeli'nin bir de bu İmamoğlu konusunda çıkışı oldu. Şimdi bu çıkışın büyük bir şeyi yazılı açıklama şeyde de var. İnternet sitesinde de var Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Şimdi oraya baktığınızda büyük bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'e suçlamalarla, ağır suçlamalarla e, dolu. Hatta hakarete varan e, şeylerle dolu. İşte C H P kaos peşinde. Ondan sonra e, bu dış işgal cephesi diyor C H P yönetimine. Özgür Özel'in şımarık ve şuursuz siyasetinden bahsediyor. İşte yüz milyon imza toplasa ne olur diyor. Ne fark edecek diyor. O imzalarla mı bırakacağız biz onu diyor. E, filan e, enteresan. Fakat bence Bahçeli esas, yani bu, bu lafları böyle şey, hani bazı sporlarda ne bileyim buz pateninde, jimnastikte filan zorunlu hareketler var ya, zorunlu hareketler olarak söylemiş. Esas hani puanlar artistik hareketlerden alınıyor ya, zor şeylerden. Onu hani güncel siyasi deyimle turplarını, Bahçeli turplarını iki cümlede özetlemiş, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, işte sert sözlerin arasına sıkıştırmış. Onlar da şunlar, okuyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni saran hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk iddialarından dolayı Silivri cezaevinde bulunan zanlı Ekrem İmamoğlu ile ilgili mahkeme süreçlerinin ivedilikle, yani bir an önce ivedilikle görüşülüp karara bağlanması gerekmektedir. Tanık ifadeleri sarih ve sahici delillerle birlikte diğer sair bilgi, belge ve bulguların dava dosyasına eksiksiz ilavesinin yapılması suretiyle kovuşturma etapları tamamlanmalı. Şayet zanlı Ekrem İmamoğlu suçsuzsa beratı, değilse tecziyesi, yani cezalandırılması maşeri vicdanı, kamu vicdanına muvafık halde mutlaka ve olabilecek en kısa sürede, ikinci defa tekrar ediyor, en kısa sürede temin edilmelidir diyor. Şimdi bu, hani ben bunu e, şey zaman ayarlı bir bomba gibi satır aralarına yerleştirilmiş Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, ne bileyim hücum etme e, görüntüsü altında oraya yerleştirilmiş e, bir e, sol gösterip sağ vurma şeyi olarak görüyorum. Yani Bahçeli'nin çıkışı Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'e vururken AK Parti'ye, müttefiki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a hani bu bir an önce bitmeli, İmamoğlu dosya davası bir an önce bitmeli e, fikrinde, ana fikrinde bir açık mektup gibi görüyorum bunu. O yüzden diyorum sol gösterip sağ vuruyor diye. Şimdi bu zaman ayarlı dememin nedeni de şu. O ivedilikle ifadesi bir an önce, yani ilk cümlede ivedilikle diyor, ikinci cümlede bir an önce diye vurguluyor. Ee, bir başka önemli noktası da iki tane ifade bu şeylerde yer alan. Biri sarih ve sahici deliller. Yani bir delillerden bir kuşku var. Delillerden bir kuşku var. Diğer ifade de hani keyword deniyor ya şimdi bilgisayar dilinde, anahtar kelime. Diğeri de suçsuzsa beratı şartı. Şimdi burada neyi görüyoruz? Biraz analiz edelim dedik ya. Neyi görüyoruz? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli ilk defa İmamoğlu'nun suçsuz da olabileceği ihtimalini dile getiriyor. Bundan yana olarak değil, bu ihtimali dile getiriyor. Peki yani bu nedenle, yani eğer İmamoğlu suçsuzsa, diyor ki aslında suçluysa da suçsuzsa da bir an önce bunun kararı verilmeli, bu dava bitmeli. İster suçlu ister suçsuz olsun. Bunu kimden talep ediyor peki? Kimden talep ediyor? Şimdi iki ihtimal var. Biri, hani Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Neredeyse her gün tekrarlıyor ya bağımsızdır diye Türk yargısından talep ediyor. Birinci ihtimal bu. Peki e, öyleyse eğer hani bu yüzden hani Bahçeli'nin e, yargının seyrini, bağımsız yargının işleyişine müdahaleden suçlanacağını, hakkında fezleke açılacağını, hazırlanacağını filan zannetmiyorum ama e, eğer yargıdan talep ediyorsa burada bir siyasetin yargıdan talebi var. Hep eleştirilen şey ya. İkincisi, e, Bahçeli bunu Cumhur İttifakı'ndaki müttefiki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan mı talep ediyor? Acaba onun mu yargı süreçlerine müdahalesini istiyor? Şimdi analiz ediyoruz ya, ilerliyoruz. Şimdi buna bir yapıcı belirsizlik ilkesi deniyor. Diplomaside kullanılıyor, uluslararası siyasette ve bunu da, bu da Henry Kissinger vardır ya, hani Amerikalı diplomat. Henry Kissinger'a atfen yapıcı belirsizlik ilkesi. Yani tam söylenmiyor her şey. Hani siz oradan bir sonuç çıkarıyorsunuz. Bu söylenebiliyor ama Bahçeli ister bunu Erdoğan'dan, isterse doğrudan yargıdan talep ederse etsin, İmamoğlu'nun suçlu olup olmadığının artık bir an önce saptanmasını istiyor. Bir an önce. Yani bunun bir kararını verilmesini istiyor. Neden? Şimdi liselerin önüne artık polis araçları gidiyor arkadaşlar. Liselerin önüne. Bakın liselerin önüne. Üniversitelerde geleceklerinden emin olmayan gençler. Yani şimdi burada diploma, Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptali gerçekten bardağı taşıran bir damla oldu gibi. Yani yani ben çalışıyorum, didiniyorum, diploma alacağım. E yarın bir gün bir üçlü komisyon topluyorlar. Onun içine bir takım siyasi insanlar giriyor. Değil mi? Yani belli artık kimlerin girdiği. Ondan sonra iptal et, senin diploman geçersiz diyorlar. Hani bu şey de değil. Efendim biz o yüzden işte yurt dışından diploma alıyoruz. Vallahi bir tek imzaya bakar. Bir imzaya bakar. Şu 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 üniversitelerin diplomasını saymıyorum efendim der mi? Yüksek Öğretim Kurumu mesela der. Niye demesin? Her şey artık bir imzaya bakmıyor mu? Şimdi bu yüzden işte üniversiteler şeyde, fakat üniversitelerde bir bakıyoruz sol yumruklarla bozkurt işaretleri aynı anda havaya kalkıyor. E şimdi ne olacak? Çünkü sağcısı da solcusu da geleceksizlik endişesine düşmüş durumda. Yani bunlar giderek artıyor İmamoğlu süreci uzadıkça. Sonra mesela Cumhuriyet Halk Partisi, Bahçeli çok e, ağır ifadelerle hedef tahtasına koyuyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kendisi dışındaki muhalif seslere de daha fazla tercüman olmaya başladı. Yani e, bu enteresan bir şey. Öne çıkıyor yani. Cumhuriyet Halk Partisi ve lideri Özgür Özel öne çıkmaya başladı. Ve tabii bütün bunlar ne oluyor? Bahçeli'nin müellifi olduğu, az önce bahsettik ki Öcalan açılımı.
Öcalan açılımından dikkatler bu demokrasi ve adalet taleplerine kaymaya başladı. Hatta Tülay Hatimoğulları, DEM Parti eş genel başkanı, onlar da çok eleştiri altında. Siz işte bu Bahçeli'nin Öcalan açılımına doğal olarak ilgi gösteriyorsunuz. Ama Türkiye'de de bir demokrasi, bir adalet sorunu var. İmamoğlu meselesi var, protestolar var, katılmadınız ama işte bu yüzden eleştiriler var. Dedi ki yirmi yedi işte Şubat Öcalan'ın çağrısından bu yana dedi Türkiye'de demokrasi gerilemektedir dedi. Hani bu arada bakıyoruz bir de meclis, meclise yeni fezlekeler verildi. Dokunulmazlıkların kaldırılması fezlekeleri. Abi bakıyoruz Tülay Hatimoğulları'nın da adı var orada. Hani böyle şeyler de oluyor. Şimdi o yüzden fazla uzatmayacağım ama biraz derinine dalmak istedim. Şimdi Bahçeli diyor ki eğer kendi ifadesiyle sarih ve sahici, sahte olmayan ve net, açık deliller varsa öyle hani efendim asıl deliller, turplar sonra gelecek, bu firari sanıklar bir gelse hepsi çıkacak filan demeden e, şeyin e, bunun bir, bir an önce bir karara bağlanması gerekiyor. Bunda Cumhur İttifakı'nın faydası var diyor. Yani yoksa da yoksa da eğer hakikaten deliller uyduruk, tanıklar sahte filansa da bu da bir an önce e, bundan kurtulalım. Bunun da bu da Cumhur İttifakı açısından zararın neresinden dönülse kârdır demek istiyor. Aksi halde ne oluyor biliyorsunuz değil mi? Aksi halde yani e, yayınlarda söylüyoruz, aksi halde e, diploması elinden alınmış, makamı alınmış, hapse atılmış Ekrem İmamoğlu e, hapisteyken büyüyor. Hapisteyken büyüyor. Bakın hapisten bugün bir demeç veriyor Silivri'den. E, don felaketi üzerine çiftçilere acil e, tedbir alınmasını talep ediyor hükümetten. Yani içerideyken e, bir siyasi odak haline geldi. Bahçeli de diyor ki bunu daha fazla yapmayalım. Eğer suçluysa verelim cezasını, verilsin cezası, yok değilse de bir an önce e, hatadan dönelim. Bu enteresan bir şeydir. Bu şeyde var ya e, hani Deniz Zeyrek'in bir haberi vardı. Dün size duyurduk. Hani Erdoğan e, güya bir şeyi çağırıyor. Yani güya dediğim Deniz Zeyrek'in kulis haberi. Hani, hani dosyanız çok güçlüydü diyor bu davayı yürütenlere. E, bu iletişim başkanlığınca Cumhurbaşkanı öyle bir soru sormadı kimseye diye yalanlandı. Cumhurbaşkanı kimseye öyle bir soru sormadı diye yalanlandı. E, ama soru geçerliliğini koruyor. Şu soru. İmamoğlu'nun tutuklanmasına rağmen aranan Erdoğan'ın asıl turplar, Erdoğan'a asıl turplar yolda dedirten o sarih ve sahici deliller hala bulunamadı mı? Yani birileri efendim deliller geliyor dedi, Erdoğan da işte asıl turplar geliyor mu dedi. Neden çıkartılmıyor o varsa daha büyük turplar? Bu, bu sorular geçerliliğini koruyor. Neyin zamanı bekleniyor ya da? Neyin zamanı, daha neyin zamanı bekleniyor? Neden uzatılıyor? Bahçeli'nin sorduğu soru aslında bu. Size e, biraz daha ilginç bir şeyi de e, söyleyeyim. Bu e, Bahçeli'nin bu çıkışı, bu sözleri Adalet Kalkınma Partisi çizgisindeki, o eğilimdeki Hürriyet, Sabah, Yeni Şafak, Türkiye gazetelerinin ilk sayfalarında hiç yer almadı. Sıfır. Milliyet gazetesi gazeteci lisanıyla etekte, etekte tek sütun deriz yani sayfanın altında tek sütun olsa da verdi. Akit ve Akşam ile Milliyetçi Hareket Partisi çizgisindeki Türk Gün gazetesi de C H P kaos peşinde, yani C H P şeyini çıkardılar. Sadece bu bile Adalet Kalkınma Partisi'ndeki e, rahatsızlığın işareti sayılabilir. Bu İmamoğlu işinin gidişatından. Yani e, bunun bir göstergesi de, yani gösterdiği de Ankara'da hakikaten kapalı kapılar ardında bir hareketlilik var. Olabildiğince sizlere e, aktarıyoruz. Bu şeye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım atama e, şeyi de ısrarı da hala devam ediyor. Bir daha önce açılmış soruşturma vardı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından şeyde hani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ya şaibeli kurultay. Sonra da Kemal Kılıçdaroğlu dedi ya Cumhurbaşkanı şaibeli kurultay dedi. Buna ya Cumhurbaşkanı ya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı cevap vermeli bu şaibeli kurultay lafı dediği üzerine bir soruşturma açılmıştı. dört beş Kasım kurultayının iki bin yirmi dört kurultayının iki bin yirmi üç kurultayının geçersiz kalması için. Şimdi yeni bir kurultay yapıldı. O kurultayı iptal başvurusu yapılmıştı. O reddedilmişti. Yapıldı. Özgür Özel yeniden genel başkan seçildi. Fakat şey devam ediyor. Bu soruşturma kapatılmadı. Ne olur ne olmaz belki yakalarız bir yerden, bir kayyım atarız, C H P'yi de belki kapatma davası açarız filan diye mi düşünüyorlar? Çünkü Bülent Turan, İçişleri Bakan Yardımcısı, bu imza kampanyasını eleştirdi. Dedi ki yani biz de şimdi dedi Cumhuriyet Halk Partisi kapatılsın diye başına kayyım atansın diye mi imza kampanyası açalım dedi. Öyle şeyler, hani yarı şaka yarı ciddi niyetler ortaya çıkıyor. seksen altı kişinin ifadesi alınmaya başlamış. Aralarında Ekrem İmamoğlu da var. Cemil Tugay da var. Şeyin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı, sonra kendisi de tutuklu İstanbul Planlama Ajansı'nın başındaki Buğra Gökçe, İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Özgür Çelik falan var. Cafer Mahiroğlu var, Halk T V'nin sahibi. Gazetecilerin olduğu listede e, haberi var. İsmail Saymaz, Şaban Sevinç, Altan Sancar diye aranıyor. Yani bir yerden bu e, şey hani e, ya şu dosyayı kapatalım artık bundan bir şey çıkmayacak falan denmiyor. Yasal süreçtir. Yasal süreç işleyecektir. Fakat bir yandan da işte bu niyetler var. Yani sonuçta e, birileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu gibi artık siyaset sahnesinden e, çıkması için elinden geleni de yapıyor görüntüsü mevcut. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.